Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Nays Kart nedir? Nays Kart nasıl kullanılır bunu göstereceğiz. Nays Kart, Enpara, Papara, Tosla, İninal gibi ön ödemeli bir karttır. Günümüzde tüm tüketiciler alışverişlerini daha kolay ve kazançlı yapmanın yollarını arıyor. İndirimleri, promosyonları ve farklı kampanyaları internet yolu ile çok daha hızlı ve detaylı şekilde araştırabilen tüketiciler kendilerine en uygun seçeneği bulmaya çalışıyor. Yalnızca satın alacakları ürün ya da hizmetlerde değil, yapacakları ödeme araçlarında da avantajlı olan yöntemleri tercih ediyorlar. Bu avantajlı ödeme araçlarının biri de ön ödemeli kartlardır. Banka hesaplarına ve kredi kartlarına alternatif olarak üretilmiş olan ön ödemeli kartlar kısaca yalnızca karta yüklediğiniz tutar kadar harcama yapmanıza izin veren ödeme araçlarıdır. Prensipte nakit para harcamaktan bir farkı olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak ön ödemeli kartlar ile tıpkı kredi kartı gibi ulusal ve uluslararası kartlı sistem kuruluşları ile ödeme kabul eden tüm mağazalarda ve online alışveriş sitelerinde alışveriş yapabilirsiniz. Bu da ön ödemeli kartların özellikle kredi kartlarına sahip olmayan 12-18 yaş arasındaki tüketicilerin ya da herhangi bir nedenle kredi kartına sahip olmayan kişilerin online alışveriş yapabilmesini mümkün kıldığı anlamına geliyor. Öncelikle Nays fiziki kartımızı aldık. Sağ üstte profil görselimize tıklıyoruz. Nays kartını kullanman için çok az kaldı. Kartın 2024 tarihinde üçüncü bir kişi tarafından teslim alındı. Tıkla ve onay ver. Göz at diyoruz. Kart teslimat süreçleri teslim edildi. Kartımıza onay vereceğiz. Aşağı doğru geliyoruz. Kartın teslim alındı. Kartını kullanıma açmak için onay veriyor musun? Onaylıyorum. Kartını kullanıma açabilmek için onay vermelisin. Kartımı kullanıma aç. Müjdemizi isteriz. 2024 tarihinde kartını teslim ettik. Nays kartında kazanmanın keyfini çıkar. Kart şifresini kolayca alabilirsin. Artık özgürlüğün cebinde, keyfini çıkar. Kartımıza şifre oluşturacağız. Uygulamada en altta kartlarım yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra kartımızın üzerine tıklıyoruz. En üst sağ köşede ayarlar sekmesi ve kart şifresi belirle. 4 haneli bir kart şifresi belirleyeceğiz. Tekrar aynı şifreyi yazıyoruz ve şifreyi kaydet. Nays kart şifren başarıyla oluşturuldu. Kart ayarlarına dön. İnternet alışverişi, yurt dışı alışverişe açık. Günlük temassız ödeme limitimiz 2000 TL. Ayarları yaptıktan sonra alışverişimize başlayabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.